Herkese merhaba. Kanalıma hoşgeldiniz. Bu kanalımda özellikle 6-12 yaş arası çocukların eğitim ve gelişimiyle ilgili bazı paylaşımlarda bulunacağım. Ayrıca çocuklarımızın konu eksikliklerini tamamlamaya yönelik konu anlatımları yapacağım. Çocuklarımızın olumsuz davranışlarının ardındaki asıl sebebi görebilmek, onları anlayabilmek, onlarla sağlıklı iletişim kurabilmek birçok sorunun çözümüne olanak sağlamaktadır. İlkokul dönemindeki çocuklar henüz oyun çağındadırlar ve hayat başarılarında oyunun önemi büyüktür. Bu dönemdeki çocuklarımızın hayat başarısı için onların derslerinin yanında oynadıkları oyunlara da önem vermeliyiz. Bu ilk videomda sizlere bir merhaba diyerek kanalım hakkında kısaca bilgi vermek istedim. Bundan sonra paylaşacağım videolardan haberdar olabilmek ve faydalanabilmek için lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videolarımın daha çok kişiye ulaşmasını sağlamak için de sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.